Herkese selamlar. Güvenilir bahis siteleri serimize bugün Marsbahis sitesi ile devam ediyoruz. iki bin on üç yılından beri bahis sektöründe öncü sitelerden biri konumundadır. Sitede yedi yirmi dört canlı destek ve finansal birim aktif bulunduğundan dolayı siteyi yedi gün yirmi dört saat kullanabilmektesiniz. Site para çekim süresi olarak otuz dakika ve iki saat aralığında olarak sizlere garanti vermektedir. Site lisans olarak Curacao lisansını kullanmaktadır. Bir sitede lisans bulunması sizin ve sitenin arasında bir anlaşmazlık bulunduğunda konuyu lisans şirketine taşıyarak hakkınızı savunmanızda çok etkili ve güzel bir etkendir. Lisans logosunun üstüne tıklayarak sitenin domain adresinin doğru ve lisansının aktif olduğu görülmektedir. Site sayfanın en alt kısmında da gösterdiği gibi birçok futbol kulübüne de sponsorlukları mevcuttur. Bu tarz resmi sponsorluklar sitenin prestijine de ne kadar önem verdiğinin göstergelerinden birisidir. Casino kısmına geçelim şimdi de. Casino alanına geçtiğimizde son dönemlerin popüler ve kazançlı sağlayıcılarının olduğu görülmekte. Bu sağlayıcıların dilerseniz en popüler oyunlarını, dilerseniz göze batmadan arka planda sizleri bekleyen yeni oyunlarını oynayarak kazanç sağlayabilirsiniz. Sitede ek olarak canlı karşılaşmaları da takip edebileceğiniz Marsbahis T V bulunmaktadır. Bonuslar kısmını incelemeye geçelim şimdi de. Tek yatırımınıza yatırım ve nakit geri ödeme şeklinde iki adet bonus alabilirsiniz. Yatırımınız kripto yöntemiyle olduğu zaman yararlanabileceğiniz yüzde yirmi yatırım bonusu mevcuttur. Veya Telegram kanalına katılarak her ay on T L nakit veya yedi gün içerisinde de yatırımı bulunan kullanıcıların yararlanabileceği şans çarkı mevcuttur. Bana ve güvenilir sitelere yorumlardaki linklerle ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol şans dilerim.